Klinefelter sendromlu hastalarda çocuk sahibi olabilmeleri ve seksüel fonksiyonların düzenlenmesi açısından çeşitli tedavi yöntemleri uygulanabiliyor. Bunların temelinde hormonal tedavilerin yattığını biliyoruz. Çünkü bu grup hastalarda fazladan bulunan X kromozomu nedeniyle doğuştan olarak testisler daha küçük ve dolayısıyla hormonal üretim yetersiz. Hormonal üretimden kastettiğimiz temel hormon ise testosteron hormonu. Bildiğiniz gibi testosteron hormonu hem çocuk sahibi olabilme üzerinde hem de seksüel fonksiyonlar üzerinde oldukça etkili. Şimdi bu grup hastalarda her iki yönden hasta değerlendirilip tedavi planlanması gerekiyor. Öte yandan vücutta testosteron eksikliğine bağlı diğer belirtiler, semptomlar da varsa bunlar da gözden kaçırılmaması gerekiyor. Mesela bu grup hastalarda depresif duygulanım gibi, obezite gibi, kadın tipi vücut yağlanması gibi değişik farklı semptomlar da olabilir. Ve bu semptomlara yönelik de şikayetler varsa ayrıca tedavi edilmeli. Ama Klinefelter sendromu dediğimiz zaman bizi en çok, hastaların en çok merak ettiği şey çocuk sahibi olabilir mi? Ya da bununla ilgili tedavi var mı diye. Evet, biz bu grup hastalarda bazen testislerin içerisinde açıp içlerinde sperm olup olmadığını araştırıyoruz. Şayet o esnada sperm bulacak olursak bunları donduruyoruz ve daha sonra eş hazırlığıyla birlikte eşlerine tüp bebek yöntemiyle aktarılarak çocuk sahibi olabilmeleri sağlanabiliyor. Mikro TESE işlemi sırasında bulunamayan hastalarda ya da daha sonradan başlangıçta hormonal fonksiyonları düzenleme açısından da bazı bir takım hormon destekli hormonal ilaçlar kullanılabiliyor. Özetle çeşitli hormonal ilaçlar var, vücut metabolizmasını düzenleyici ilaçlar var ya da cerrahi teknik olarak mikrotesi gibi işlemler ile bu grup hastalarda sperm oluşturmaya, üretmeye ya da sperm elde etmeye çalışıyoruz ve bunlarla da çocuk sahibi olmalarına yardımcı oluyoruz.